Bu videoda rüyada öpüşmenin inanılmaz ve çarpıcı anlamlarını öğreneceksiniz. Mehmet Emin Kırgil'in yorumu ve rüya alimlerinin görüşleriyle birlikte psikolojik anlamını da öğreneceksiniz. Mehmet Emin Kırgil şöyle der.
Eski sözlüm benim yanağımdan öpüyor. E, gözlerinin içi gülüyor. Ben de ona kek ikram ediyorum.
Nişanlınız ya da sözlendiğiniz kişinin yanağınızdan öpmesi, sevgili kardeşim, o arkadaşımızın sizden ayrılması aslında niyetsiz olmuş ve pişman. Sizin görmeniz, sizin görmeniz kek olması, burada Allah nasip ederse daha rızkı geniş, daha sizin alışabileceğiniz, daha güvenebileceğiniz bir kişinin akşam namazından sonra birileri araya girerek size bir kısmet getireceğini gösteriyor.
Evet.
Siz bıraktınız değil mi?
Evet.
E bu yani bu zaten o bıraktığı için adam pişman. Geri, geri, geri dönmek istiyor size ama siz zaten herhalde onu engellemişsiniz bir takım yerlerden.
Hocam zaten e, evli o.
E ya işte bakın e, gerek yok yani. Bunu engelleyin.
Ben görüşmüyorum zaten onunla.
Çok iyi yapmışsın kızım.
Öpüyoruz.
Hadi kendine iyi bak.
Daha iyisi geliyor.
Evet, daha iyisi geliyor.
Rüyada sevdiğin kişiyi görmek ne demektir?
Kişinin sevdiği insanı görmesi halen kalbiyle, ruhuyla o karşınızdaki olan beyefendinin de sizi düşündüğünü gösteriyor. Birbirine kavuşamadıkları için her zaman hasret ve özlem çektiğinden dolayı netice itibariyle o insanla karşı karşıya gelip son noktayı ya evet ya hayırla bitireceğini gösteriyor.
Sevgilisini öpen ondan güzel haberler alır ya da onunla buluşur. Rüyasında tanımadığı birini öpen yeni bir arkadaş edinir. Bekarlar için bu rüya ani bir evlilik kararıdır. Genel anlamda biriyle kurulacak yakın ve samimi ilişkiye işaret eder. Rüyasında tanıdığı birini öpen kısa zamanda onunla karşılaşır. Değerli bir insanın elini öptüğünü gören iyilik alır. Birini dudağından öpmek çok yakın gelecekte bir nikah olacağını belirtir. Rüyada bir genç kızı veya delikanlıyı öptüğünüzü görmek, eğer öptüğünüz kimseyi tanıyorsanız ondan bir iyilik göreceğinize, nişanlınızı öptüğünüzü görmek yakın bir gelecekte nişanlınızla evlenip mesut bir yuva kuracağınıza delalettir. Rüyanızda bir eşyayı öptüğünü gören kimse maddiyata ve dünya nimetlerine çok fazla önem veriyordur. Bu rüya sevgisiz biri olduğunuzu da açıklar. Yılan öpmekse düşmanlığa delalettir. Rüyanızda bir kimseyi öptüğünüzü görmek sıkıntılardan kurtulmaya, zorlukların üstesinden gelmeye, hayır ve menfaate delalet eder. Bir insanı şehvetle öptüğünü görmek yardıma, ilim öğrenmeye ve mala işarettir. Rüyanızda el öptüğünüzü görmeniz ihtiyaçlarınızı gidermeye, zafer elde etmeye ve sevinçli haber almaya tabir olunur. El öpmek rüyası ihtiyaçları gidermeye ve düşmana galip gelmeye delalettir. Rüyada tanımadığınız bir kimsenin elini öptüğünüzü görmek bir mutluluğa, sevinçli bir habere delalet eder. Rüyada sevgiliyle öpüşmek hayır, mal, iyilik ve sevince işarettir. Rüyasında sevgilisiyle öpüşen kişi duygusal anlamda güzel haberler alır. Aynı zamanda yakın zamanda sevgilinizden alacağınız hayırlı bir habere işarettir. Rüyada ölmüş birinin elini öpmek arzularınızın gerçekleşmesine işarettir. Rüyada tanıdığı bir ölüyü öptüğünü görmek, ölünün bıraktığı maldan faydalanmaya delalettir. Rüyada eski sevgilinizi öpmek, eski hataları yapmamanız gerektiğine dair bir uyarıdır. Eski sevgiliyle öpüşmek, acele ve yanlış kararlar alabileceğinize ve bu kararların başınızı ağrıtacağına dair bir uyarıdır. Rüyada birini dudaktan öpmek, murada nail olmaktır. Size hizmet edenlerin artacağına işarettir. Mutluluğun yakında olduğuna işarettir. Bir erkekle dudaktan öpüşmek, hayatta tedbirli ve ihtiyatlı olmanız gerektiğine yorulur. Rüyada bebek öpmek, sevdiğiniz birinden iyilik göreceğinize işarettir. Aynı zamanda bu bebeğin babasıyla dost olmaya işarettir. Evliler için bebek müjdesi anlamına da gelebilir. Bir bebeği öpmek, bir dostunuzdan büyük bir iyilik göreceğinize delil sayılır. Rüyada tanımadığı bir genç kızı öptüğünü gören kimse dünyaya fazlaca meyleder. Tanımadığı bir genç kızı öpmek utandırıcı bir olayla karşı karşıya geleceğinize yorumlanır. Rüya alimlerinden Kirmani şöyle der. Rüyanızda birini öpüyorsanız arzularınızın yerine geleceğine işarettir. Rüyada bir kimsenin önünde yeri öpmek iyi değildir. Ayak öpmek, el öpmek gibidir. Rüyada yaşlı kadını öptüğünü gören kimse söylediği bir sözden dolayı başkasından özür diler. Bir kadını öptüğünü gören kimse çevresinden saygı görür. İmam Nablusi der ki, süslü bir kadını öptüğünü ve kucakladığını gören dul bir kadınla evlenip malından faydalanır. Bir ölüyü öpen onun malından faydalanır. Bir hayvanı öpen hayvan gibi birini sever. Ünlü ve tanıdık birinin huzurunda yeri öpen ona tabi ve yakın olur. Tanımadığı bir genç kızı öptüğünü gören kimse dünya malına meyleder. Rüyada bir kimseyi öptüğünü gören kimsenin isteği yerine gelir. Rüyada öpmek, ihtiyaçların giderilmesi ve zafere erişmek de tabir olunur. Psikolojik anlamı ise şöyledir. Rüyada birini öptüğünüzü gördüyseniz bu o kişiyi onayladığınızı ve yaşamınıza kabul ettiğinizi gösterir. Eğer bu karşı cinsten biri ise onunla ilgili cinsel istek ve duyguların varlığına da işaret ediyor olabilir. Rüyadaki duygularınıza ve atmosfere göre birini öpmek bazen de o kişiye ihanet etmek anlamını içerir. Rüya videolarının devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.